Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün yine bir temettuat defteri okuyacağız. Temettuat defterimizin numarası 2917. Bu temettuat defterinin ilk sayfası. İkinci sayfasında o temettuat defterinin nereye ait olduğu ile ilgili bir ibare vardır. Burada Derdivanı Beyviran, Tabi Kazayı Mezbur yazmakta. İlk sayfada temettuat defteriyle ilgili bir malumat olur. Burada ise Bolu eyaletinin havi olduğu Akçaşehir kazasına tabi Beyviran divanında mukim olan ahali İslam'ın emlak ve arazi, hayvanat ve temettuatlarını mübeyyin defteridir ki berveçi zikru beyan olunur şeklinde bir ibare var. Ondan sonra birinci kişiden başlar. Bu birinci kişiler genellikle ilk sayfalarda temettuatların zengin kişiler olur. Muhtarlar, o yörenin imamları ve zenginleri olur. Tekrar hatırlatalım. Temettuat kayıtlarında ilk evin reisi temettuata katkı sağlayan diğer bireylerde yazılabilir. İkinci olarak üst tarafta kişinin ne iş yaptığı, senelik vergisi, aşarları, aşağıda yıllık kazanç yaptığı mal varlığı, en altta da toplama bölümü olur. Bu kişi numara 1'de yazan Hacı oğlu Ali Efendi bin İsmail. Bu birinci numara. İkincisi numara 2'de oğlu Bekir, numara 3'te diğer oğlu Ali. Bazen bu numara 2 ve 3'lere yanında şu işi yapıyor ya da iş yapmıyorsa şu nedenle Asakiri Mansure'de, Redif'te, İstanbul'da gibi ibareler yazar. Yani buraya yazıldı ama bu katkı sağlamıyor şeklinde söylenir. Bu Hacıoğlu Ali Efendi ne yapıyormuş? Ba Berat-ı Şerif Beyviran Camii Şerifine hatip idüğü. Bu kişi caminin hatibiymiş. Seneyi sabıkada vergüyü mahsusadan bir senede vermiş olduğu vergi yani 554. Siyak sibak çok kullanılır demiştik temettuatlarda. Artık eklemeleri falan biz kendimiz yapacağız. Bu kişinin aşar olarak verdiği bir şey yok. İkincisi mezru ve gayri mezru tarla dönümü 16. Tabi tam 16 yazmıyor ama 1260 senesinde mezrusu 8 çıkartılıp 8 bulunduğu için bu 16 oluyor. 61'de 8 dönümü de mezru ve en son 0. Eskiler tarlayı çok fazla nadasa bıraktıkları için tarlanın belli kısmını bir sene, belli kısmını diğer sene ekerek geçimlerini sağlıyorlarmış. Bu tarlalardan ne kadar hasılat alıyormuş? Hasılatı senevisi 1260 senesinde 144, 61'de 438. Toplamı da 582 yapıyormuş. Bunları kendimize doğrulamamız lazım.
Diğeri bağça yani bahçe dönümü 1. Hasılatı senevisi berveçhi tahmin sene 60 40 kuruş. Kestane korusu dönümü 1. Hasılatı senevisi berveçhi tahmin sene 60 40 kuruş. Yani bir dönümden 40 geliyorsa bir sonraki yazım hatalarında da bunu tahmin edebiliriz. Yani bir mi yazıyor, yarım mı, iki mi yazdığını da öyle bir hata varsa 40 kuruşa hesap ederek görebiliriz. Diğer bir malı asiyab yani değirmen kıta yani adet 1, hasılatı senevisi berveşi tahmin sene 60'ta yani 1260'ta 81 kuruş. Tabi eskilerin mal varlıklarının bir kısmı da hisseli mal varlığı oluyor. Bu asiyap da o şekildeymiş. Burada 35 sehimde yani bölüm hisse diye düşünebiliriz. 8 sehmi kendinin idüğü. Bu değirmenin 35 hisselik kısmında 8 hissesi kendininmiş. Ve 10 sehmi oğlu Bekir'in idüğü. Kariye-i Mezbur'dan 2 sehmi Hacı Hasanoğlu İsmail'in idüğü demesi lazım. Biz tamamlayalım. Ve yani V yok tabi de ben bunu kendim tamamlıyorum arkadaşlar. Bu anlaşılması kolay olduğu için. Kınık Divanı ahalisinden Bayramoğlu Mehmet Emin idüğü. Tabi bu 35 sehimlik bir şey. 35'ten 8'i kendinin, 10'u oğlunun, 18 yapar. İkisi başka birinin 20 yapar. Muhtemelen de kalan 30, 15'i de şu diğer kişininmiş ama bu tam olarak belli edilmemiş. Diğeri sağman yani sağılabilir sağman inek. Adedi re'si 1. Hasılatı senevisi bervehçi tahmin sene 60'ta 30 kuruş. İnekler 30 kuruş. Erkek buzağı re's 1. Arı kovanı adet 17. Hasılatı senevisi berveci tahmin sene 60'ta 75 kuruş. Arı kovanlarından 5'er kuruş vergi alınmış. Erkek hayvanlardan kazanç getirilmediği için yazılmamış. Keza burada da öyle. Manda öküzü re'si yani adedi 2. Kara sığır öküzü re'si 2. Yine asiyap değirmen yine bu da kıtası 1. Hasılatı senevisi berveç tahmin sene 60'ta 160 kuruş. Yine bu da hisseli bir değirmen.
Burada ne yazıyor? 30 sehimde 16, 30 sehimde 16 sehmi kendinin ve 14 sehmi Kariye-i Mezbur'dan Yangun oğlu Ali'nin idi. Bunun 30 sehimde 16'yı 14 gerçekten doğru bir hesaplaması, ayrıntılı bir hesaplaması var. Bargir yani beygir re'si 2. Bir kazanç getiren malı yine icar ile ahara yani başkasına verdiği araziden ahzı aldığı, sene 60'ta almıyormuş, 61'de 20 kuruş alıyormuş. Kimden? Kariye-i Mezbur'dan İnceoğlu Ali'den ahz eylediği yani aldığı. Burada başka bir kazancı var. Baberat-ı Şerif Sultan Orhan'ın Kariye-i Mezbur'da misafirhanesine meşruta olan yani bırakmış olduğu arazi vakfından ahz eylediği aşarın miktarı yani miktarını demesi lazım. Mübeyyin pusulasıdır ki zikru beyan olunur. Yani bu köyde bir Sultan Orhan Vakfı'na ait, misafirhanesine ait bir vakıf varmış. Bu hatip de onu işliyormuş büyük ihtimal. Oradan da hasılatı senevisi 60'ta 115 kuruş, aşağıda bir çıkarma var. 61'de 301 kuruş. Burada berveşçi şart vakıf humsu tenzil, yani hums Arapça bir kelime, 5'te 1 demek. Gerçekten de 300'ün 5'te 1'i 115'in 5'te 1'ine tekabül ediyor. Yani takriben bu da. Bunları indirmiş, vakıfa vermiş, yani şu araziden aldığı paraların 5'te 1'ini veriyormuş. En son toplama bölümü mecmuundan bir senede tahminen temettuatı 684, 1200, bu neymiş? Merkumun zuhurattan temettuatı, yani çeşitli şeylerden kazancı demek. Bu kazancı fazla olduğu için oradan buradan gelen kazançlar manasına toplamında yine yapmış. Bu 684'ü bizim sağlama yapmamız lazım. Yani bu 684 bu kişinin 1260 senesi kazancının olması lazım. Ben şimdi video çekerken de yine de olsa biraz yapmaya çalışayım. Ama yanlışımız varsa siz temettuat defteri çözerken kendiniz ayrıca yapın bunları. Burada tarlasından 1264'te 60'ta 144 vardı. Bahçesi de 40 daha 184. Kestane kurusundan 40 vardı 224. Değirmenden de 81 vardı. 200, 225 305 eder.
İnekten de 30 vardı, 335. Arı kovanından 75 yeter. 335, 340, 410 ediyor. 410 erkeklerden yoktu. Değirmenden 160 vardı. 410, 470, 570. 60 da buradan yoktu. 570, 572. Bu tarladan 90 daha 672 gibi bir şey hesapladım ama kusura bakmayın, video çekerken bu kadar oldu. Siz ayrıntılı olarak hesaplayın. Şunu elde etmemiz gerekiyor. Diğer ikinci hane Bodanazoğlu Mustafa bin Hüseyin. Bunun vazifesi neymiş? Muhtarı kariye olduğu sene-i sabıka da demesi lazım. Vergi-i mahsusadan tarh olunmamış idüğü. Mahsusadan burada bir senede vermiş olduğu yazmış. Bir senede vermiş olduğu, onu sonradan silmiş. Yani vergi vermemiş bu kişi. Aşar rusumu varidatından ita eylemiş olduğu hınta, yani buğday kilesi, keyl 2, kuruşu 16. Yani 8 kuruş bir kıymeti varmış buğdayın o dönemde. Bu kişinin tarlaları mezru ve gayrı mezru tarla dönümü 10, 60 senesinde mezru sene 65, geri kalır 1, kalır 5, mezru 61'de 5, hepsini sürmüş. Hasılatı senevisi 60 senesinde 144, 61 senesinde 270 kuruş. İcar ile ahara verdiği araziden ahzı sene 60'ta almıyormuş. Hasılatı senevisi sene 60'ta yok. 61'de ise 30, 30 ve 60 kuruşluk bir şeyi var. Bu kişi ilk 30 kuruşu 61'de Fadıllı karyesinden miras 7 oğlu Salih Ahzı, Salih'ten Ahzı. İkinci 30 kuruşu yine 61'de Fadıllı Divanı ahalisinden Sert Ali oğlu Mustafa'dan ahzı şeklinde devam etmesi gerekiyor. Diğeri bahçe dönüm 1, hasılatı senevisi berveçhi tahmin sene 60'ta 40 kuruş. Kestane korusu dönümü 1, hasılatı senevisi berveçhi tahmin sene 60'ta 40 kuruş. Saman manda re'si 1, hasılatı senevisi berveçhi tahmin sene 60 40 kuruş.
Erkek malak re'si 1, arı kovanı adet 5, hasılatı senevisi 25, berveçhi tahmin sene 60. Bargir re'si 1, sağman inek re'si 1, hasılatı senevisi berveçhi tahmin sene 60'ta 30 kuruş. Dişi buzağı re'si 1. Dişi buzağılarda, dişi mandalarda genellikle bu dişi ama şu senesi hasılat alınacağı şeklinde de yazabilir şurada. 62 senesi hasılat alınacağı, 64 senesi hasılat alınacağı ya da bunun re'si fazlaysa 5 diyelim. Üçünden 62 senesi hasılat, ikisinden 63 senesi hasılat alınacağı şeklinde not düşülebilir. Burada düşmemiş. Manda öküzü re'si 2, kara sığır öküzü re'si 2. Yine toplama bölümüne gelmiş. Mecmuundan bir senede tahminen temettuatı 319 kuruş, 2000 kuruş. Muhtemel bunu da neyden olduğu yazmamış. 2319 toplamı doğru. Yine burada da 319 kuruş var. Bunu bizim doğrulamamız gerekiyor. Buradan 144 kuruşu vardı. Buradan sene 60'ta bir kazancı yoktu. 61'de vardı. Bahçesinden 40 kuruş daha 184 kuruş eder. Kestane korusundan da 40 kuruş vardı. 224 kuruş. Sağman mandasından 40 kuruş vardı. 264 kuruş. Buradan da arı kovanlarından 25, 264, 269, 289 kuruşu var. 289 sağman inekten de 30 kuruşu vardı. 319. Evet, bu daha basit olduğu için bu tarafkinden bunu sağlamasını video çekerken yapabildik. 319 kuruş. Üçüncü kişi İnceoğlu Ali bin Ali. Bu kişi muhtarı sani, yani ikinci muhtar. Şimdi muhtarın birinci muhtar, ikinci muhtar yok, aza var. Eskiden de aza var ama Osmanlı döneminde muhtarı evvel, yani birinci muhtar ve muhtarı sani, ikinci muhtar şeklinde bir yönetim biçimi varmış. Sene-i sabıka da vergi-i mahsusadan bir senede vermiş olduğu vergisi 250 kuruş. Aşar rusumu varidatından bir senede ita eylediği hınta 2,5 20 kuruş. K ile 2,5 20 kuruş, hınta 8'di. 2,5 çarpı 8 20 yapar, doğru. Mezru ve gayri mezru tarla dönümü 4. Mezru sene 62, 2 kalır geriye. O da mezru sene 61'de 2'si Sürülmüş, hiç kalmamış. Hasılatı senevisi sene 60'ta bu tarlalardan 180 kuruş almış. Sene 61'de 640 kuruş almış. 40 kuruşluk bir şey tenzil yani indirilmiş. Bu 40 kuruş indirilen neymiş? Şerikleri hissesi tenzil yani ortaklarınınmış. Bundan sonra eğer şerikleri hissesi tenzilden sonra bir hesaplama varsa bu buradaki 60 ve 61 senesindeki şeriklerin hesabını yani ortaklarının ne kadar aldığını gösteren bir pusuladır. Şerikleri burada yazılmış. Sene 60'ta hiçbir şekilde bir şeriği yoktu bunun, yani kazancından bir düşüğü yoktu. 61'de ise 40 kuruşluk bir düşüğü var. Yani kazancından azalmış. Bunun 40 kuruşun 20 kuruşu Hacı Hasanoğlu Ali Efendi den icar ahseylediği Ali Efendi'den icarı şeklinde yazmış galiba. Ali Efendi'den icarı sonra silmiş. 10 kuruşu diğer Hacı Hasanoğlu İsmail hissesi tenzili yazmış, silmiş. Diğer 10 kuruş Kariye-i Mezbur ahalisinden yine Hacı Hasan oğlu Musa hissesi tenzil yazıp bunları silmiş. Mecmuundan bir senede tahminen temettuatı toplama bölümü 370 kuruş ve 1200 kuruş 1580 kuruş olarak yazılmış. Videomuzun sonuna geldik. İnşallah dilimiz döndüğü kadar bir şeyler anlatabilmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm.